Bir merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Ege.
Ege şunu geç söyleme. Ee, neyse birlikte bir Minecraft Survival e, serisine başladık. Online multiplayer.
O, o, o.
Ee, neyse bir, hemen ağaç kesme falan başlıyor. Ya zombi. Lan oğlum şansımıza da akşam ya.
Bir
Lan bu server akşamda mı bırakmış?
Şans mı oğlum?
Ha?
Şans mı oğlum?
Bu muydu?
Arkamdan o sürüsü geliyor abi. Böyle yanlarda golden şeyli skeleton falan.
Lan heh tamam.
Ha?
Ah yan zombi. Heh.
Ya çok fazla ben.
Abi ne yapayım yani? Elimde olan bir şey değil.
Neyse. Aa, ne oluyor? Neyse abi.
Ve abi şuna bir vuramadım gitti la, bir ne oynakmış bu da. Öl. Hadi Ege sen bana T P ol da koyun buldum bu arada. T P ol da işte halledelim, ağaç falan keselim.
Ben ağaç kesiyorum.
Ha. Jungle mı? Ha?
O. O.
O mı?
Evet.
Ya ben jungle'lardayım.
Buradan da telefon.
Dur ben sana T P oluyorum.
Ben alayım mı?
Ben oldum bile.
Hani nerede oğlum?
Yo. Bir dakika. Telefon çaldı, özür dilerim. Geriden geri döndüm. Ee, evet devam ediyoruz Survivor serimize. <sighs>
Taş, taşa ihtiyacım var.
Hani bazı acemilikler de olabilir. Aa pardon pardon pardon. Şunu bir Ege'nin sesi az gelmiş olabilir.
Aynen abi. Dur.
Ne?
Ha, şimdi iyi mi?
Hayır hayır. Ya kaydırma şunu bir. Heh. Ee, şimdi de az geliyor olabilir. Nedeni e, mikrofonumun küçük olması. Yeni bir mikrofon alacağım.
Küçük mikrofon.
Evet, kulaklığın mikrofonu. Kulaklık da kırıldı.
Oo Arda.
Efendim.
Şimdi Arda'cığım ben açım oyunda, normalde değil yani.
Aa.
O yüzden şuraya bir furnace koyacağım.
Ege sen neredesin? Vay adam crafting furnace. Adam oyunu bitirmiş ya.
Yani daha diamond falan buldum.
Bak buradaki yemekleri alma, ben açım yani.
Al. Sana yemek atayım. Hatta koyayım şuraya biraz yemek.
Buraya yetmez.
Ay crafting yapıyordum yanlış.
Oh, bir tane daha yemek.
Ben hemen bir kürek kazma yapayım.
Ben kazma yaptım bile.
Hemen kendime.
Taş hem de.
Nasıl la?
Yaptım. Taş.
Buradan taş mı kaldı?
Aha iron.
Nasıl la?
Iron buldum.
Nasıl?
Bak şurada.
Hani abi?
Şurada şurada.
Hani?
Şurası.
Hani abi?
Ya burada bulmuştum, kazdım. Ben böyle aşağı kazacağım.
Ha. Abi yalnız bir evi yapsaydık.
Ya boş ver abi, ilk zaman ev mi olmuş?
Ya. Arkadaşlar Ege'nin teorisine göre ilk gün mağaraya ineceğim.
Evet abi.
Ha, abi ev yapmadan neyine iniyorsun? Aa kömür.
Evet, ev yapacaksın. Minimap modu yok.
Kömür bu.
Arda. E, kaybolacaksın gideceksin. İlk önce şey yap. Her şeyini topla. Sonra şeyini yapacaksın.
Ben bir sürü kömür buldum.
Ben de bir sürü kömür buldum.
İyiymiş.
Abi iron buldum bir de.
Abi ben şu eve bir gideyim, taş pickaxe imi yapayım.
Ev, evin mi var?
Hı?
Ev mi yaptın sen?
Taş pickaxe yapayım diyorum, ev mi yaptım diyorsun Ege.
Ne bileyim ya.
<laughs> Ay.
Onun ev. Kömür.
Kömür.
Kömürler yayak.
Ya ilk günden kömür bulduğumuz iyi oldu ha.
Normalde böyle bana gelmiyor.
Yani. Biz eskiden çok kömür sıkıntısı çekiyorduk ya. Öyle kömür bulmak kolay değildi. Bir aralar.
Eskiden her şey zor evlat.
Artık yani bir altı dört falan. Ha, şimdi ben bir evi yapayım hemen.
Arda ben ne kadar ilerledim biliyor musun?
Şöyle. Saçma olacak çünkü.
Sana şu an söylüyorum. Toplamda on tane iron'ım var. Düşün.
Ege oyunu bitirdi arkadaşlar. Video çekmeye gerek kalmadı.
Şimdi amacım diamond bulmak.
Ya abi bir sakin ya. Normalde ben dördüncü plana, ay dördüncü videoyu planlıyorum. Diamond'ı sen gelmiş burada daha adam on dakika olmadan şey yapıyor ya.
Kaç dakika oldu bu arada?
Bir dakika bakıyorum. Ve altı. Tam altı. Bir baktım beş elli dokuz.
Ee, abi benim furnace'im nerede? Tamam.
Hepsini hepsini almasaydın.
Neyse abi kömürü şuraya bırak da iron bırak.
Ya abi ben açım ya.
Al yemek vereyim sana.
Bir iki tane ver.
Al.
Oley yemek.
Oğlum ben de kırk üç tane şey oldu. Cobblestone.
<gasps> Elma. Saplingleri de alayım. Evin içine dikerim.
Şimdi şey yapayım. Şuradaki ironlar ısınsın da. Ya abi mod zor bir şey yap.
Ya abi direkt Iron Pickaxe, Iron kılıç yaparsın sen kendine ya.
Vallahi yapmayacağım.
Iron'lar dursun bak, harcama.
Yapmayacağım. Ama aslında ironları da harcamak lazım. Çünkü bu modlu survival değil abi. Hiç bok yapamıyorsun. Fazla yap, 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 yapabileceğin bir alan yok yani.
Ya F G. Evi yapalım.
Ya öf Arda ya. Senin şu mantığını bulayım da.
Ya Ege, bütün survival oynayanlar böyle diyor. Sen diyorsun ilk gün mağaraya ineceğim.
Abi mağara mağara mağara. Bunu bir tek prolar bilir Arda. Arda.
Yok ya. Öyle mi?
Evet.
Ev şimdilik küçük olsun.
Ne o ya?
Bu, bu gece biz bir yetinelim de.
Aa. Ne?
Bu gecelik biz bir yetinelim de.
Şuradan iki tane iron'ı alıp şey yapabilir miyim?
Ya.
Ee, bir dakika. Şu şiir Arda üstünü kapatma. Üstünü kapatma, hayır.
Ya yaprakla mı kapatacağım?
Evet daha güzel oluyor.
Benim taktik.
Vallahi daha güzel oluyor.
Benim taktik. Abi ne yapıyorsun? Orayı niye kırdın?
Ya hayır dur. Ben buradan da kalacağım.
Abi ben cam yaparız şöyle.
Şey yapalım. Hmm, ama şimdi cam ilerideki zamanda ama bu şey ki geçici ev. Yani çok evet.
Ya abi ne geçici evi? Büyütürüz sonra. Sonra başka eve göç falan demem ben hiç.
İşte sonra hani buradan sonra başka ev falan yaparız abi yani. Bu kalmaz. Bununla yetinmem ben. Bu bana yetmez.
Abi büyüteceğiz de şey yapmayız.
Yani diyorsun ki yeni eve taşınmayız.
Bence şurayı camla kaplayalım şu katı. Ya yeni eve taşınmayız ama bu evi büyütürüz diyorum ben.
Tamam o zaman senin istediğini yaparız. Bıdı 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 abi. Abi ağaçlara gideceğim.
Yap yak. Abi ne yaptın sen? Şuna bakın ya.
Uy.
Şurayı camla kaplayacağım.
Hayır, ne yapıyorsun?
Evet. Ana.